Çocuk resim kağıdına çorap, araba, uçak, füze, bir gemi çizmiş olabilir. Çizdiği bunların hepsi kendisi. Gökyüzünde bir dolunay çizmiş olabilir. Bu annesinin ona yüzde yüz sevgi, şefkat, ilgi, zaman ayırdığının ifadesi. Biz çocuğun annesiyle arasının çok iyi olduğunu görmekteyiz. Hmm. Hatta bunu çok daha ileri de götürebiliriz. Çok daha anne ile iletişimi kuvvetli tutabiliriz. Annenin sevgisinin ona daha fazla akmasını sağlayabiliriz. Şöyle deriz. Bak, hani şurada çorap var ya, ayakkabı çizmişsin ya, gemi ya da otomobil çizmişsin ya, al onu ayın üzerine koy. Ayın üzerinde bir gemi çizerse mesela çocuk, anne ile iletişimi çok daha kuvvetli olur. Ya da deriz ki, evet denizde senin gemin var, bir gemi çizmişsin. Ay bütün ışıklarını bir projektör gibi bu geminin üzerine göndersin. Öyle bir resim çizebilir. Ayın bütün ışıkları projektör gibi gemiyi aydınlatıyor. Anne bütün sevgisini, şefkatini, ilgisini, zamanını çocuğuna akıtıyor demek. Ya da şöyle bir resim de çizmesini isteyebilirsiniz. Ay gelsin geminin üstüne konsun. Böyle bir resim çizerse çocuk annesiyle iletişimini en iyi hale getirir. Ya da çocuk araba, çorap, ayakkabı olarak değil de kendisini direkt insan olarak çizmiştir. Belki bir çubuk insan ya da normal bir insan. Aynı şey orada da geçerli. Deriz ki al bu çocuğu ayın üzerinde yeniden çiz. Ya da deriz ki ay bir projektör gibi bütün ışığını çocuğun üzerine akıtsın. Böyle bir resim çiz. Ya da deriz ki ay gelsin çocuğun yanına. Ay ile çocuk el ele tutuşsunlar, öyle yürüsünler. Anne ile iletişim en güzel hale bu şekilde gelir.
Ve aynısını güneş için yaparız. Deriz ki bu ayakkabıyı ya da bu gemiyi al götür güneşin üzerine koy. Ya da deriz ki güneş bir projektör gibi tüm ışınlarını bu geminin üzerine göndersin. Ya da deriz ki güneş aşağı insin, geminin üstüne konsun. Ve ayrıca şöyle yapmış olabilir. Çocuk kendisini gemi, araba, ayakkabı olarak çizmemiştir de direkt kendisini insan olarak çizmiştir. Al bu insanı güneşin üzerinde çiz. Güneşi getir, bu çocuğun elini tutmuş beraber yürüyorlar çiz. Ya da güneşin bütün ışıklarını projektör gibi bu çocuğun üzerine gönderdiğinin resmini çiz deriz. Bunları çizdiğinde babayla iletişim düzelir. Ve ayrıca şunu söyleriz. Bak, aşağıda gemi çizmişsin, gökyüzünde güneş var, öbür uçta da ay var. Bunları yan yana getir, ay ve güneş yan yana olsun. Ay ve güneşi yan yana çizmeyi başarırsa çocuk, anne ve babasının birbirini daha çok sevmesini, aile ilişkilerinin daha da iyi olmasını sağlar. Ve değerli dostlar, ay ve güneş bir araya gelir, yani anne ve baba bir araya gelir, çocuk doğururlar. Ay nasıl ki annenin göstergesi ise, güneş nasıl ki babanın sembolü ise, çocuğun sembolü değerli arkadaşlar nedir? Ayın ve güneşin çocuğuna biz yıldız deriz. Yıldız çocuğun kendisidir. Biz deriz ki o zaman şimdi şu aya ve güneşe bak. Evet, onları resminde yan yana çiz, çizer. Ha. Deriz ki şu yerde hani gemi var ya, bu gemiyi götür onların yanında bir yıldıza dönüştür. Yıldız olsun. Bu gemiyi artık orada bir yıldız olarak çiz. Ya da orada çocuk çizmişti ya, deriz ki bu çocuk gitsin ayın ve güneşin yanında yıldıza dönüşsün. Ayın ve güneşin ve yıldızın üçünün birbirini kucakladığını çiz deriz.
Ve yıldız çocuk demekti ya. Belki o ailede iki çocuk vardır. Çocuk kendisini bir gemi olarak çizmişti. Ayın ve güneşin yanına götürdü, yıldız yaptı ya. Bir de kendi kardeşini de, yani bir başka yıldız da getirir. Onu da ayın ve güneşin yanına koyar. Ay, güneş ve iki yıldız dördü kucaklaşır. Böyle bir resim yapabilir. İki güneş, ay ve güneş kucaklaşmışlar. Kolları belki incedir, böyle birbirlerini sarmışlar. Öyle bir resim yapabilir. Böyle bir resim çizmeyi başardığında çocuk, kardeşini kıskanmaktan vazgeçer, kardeşini sever ve destekler ve ona sevgi besler. Annesini ve babasını her daim sever, annesinden ve babasından her daim sevgi, şefkat, ilgi ve zaman görür. İlgi görür ve ailesinin kendisine zaman ayırmasına vesile olur. Ay, güneş ve yıldızlar. Eğer çocuk resim çizmişse, resimde kayan bir yıldız varsa, bir yıldız şöyle uzunlamasına bir ışık kuyruğu vardır. Ne bu dersiniz? Yıldız kaydı. Eğer çocuk bir yıldız kaymasını çizmişse ne demek istiyor biliyor musunuz? Ben kardeşimin ölmesini, bu aileden çıkıp gitmesini istiyorum demektir. Yıldız kayması. Siz de dersiniz ki, hayır oğlum, niye yıldız kaysın ki? O yıldız hep orada dursun ve parlasın ve ayın ve güneşin yanına gelsin, kucaklaşsınlar. Ve yerdeki o çocuk da yıldız olsun gelsin. İki yıldız, ay ve güneş birbirini kucaklasınlar. Böyle bir resim çiz dersiniz. Ve çocuk bunu çizmeyi başarırsa aile saadetini en güzel hale getirmiş olur.